Arkadaşlar merhabalar. Hafta sonuna girerken gram altın videomuzu güncellemek istedim. Ama beni bu videoda lütfen diğer videolara nazaran çok ama çok dikkatli dinleyin. Sizlere çok farklı şeyler göstereceğim. Şimdi gram altın dört yüz doksanı aşamıyor bir türlü ve teknik analize göre gram altına tekrardan bir dört yüz altmış beş turu gelmesi lazım. dört yüz altmış beşe inmesi lazım. Bakın teknik analiz çalışırsa. Ama ben bunun, bu çizginin yukarı kırılacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz videoda bunu söyledim artık. Yukarı, artık gram altını yukarı kırılmamız lazım dedim. Neden dedim bunu biliyor musunuz? Gram altının geçmiş fiyatlarına baktığımızda şu hareketin şuradaki hareketle benzer olduğunu gördüm. Bakın tıpatıp mumların hareketleri arkadaşlar, çıkışları inişleri aynı. Çıkışları inişleri aynı. Yükselen üçgen, mumların çıkışları inişleri aynı. Aşağıya kırılım geliyor. Teknik analize göre kırılım geldiği için aşağıya daha da inmesi lazım. Getirmiyorlar. Yukarı bir anda yükseltiyorlar. Bakın yükselen üçgen aşağı kırılıyor. dört yüz altmış beşin gelmesi lazım. Ama bakın alımları getiriyorlar gram altında. Şurayı görüyor musunuz? Alımları getiriyorlar. Acaba buradan aynısını yapıp yukarı mı kırdıracaklar? Sanki ben, sanki değil de ben hislerime dayanarak söylüyorum ki buradaki hareketin bence aynısını yapacaklar. Bir kurnazlık yapacaklar. Yine milleti arkadaşlar saf dışı bırakacaklar. Sanki altın hala düşüyormuş gibi gösterip bir anda çıkartacaklar gibi geliyor. Bakın his kesinlikle alım tavsiyesi değildir. Eğer buradaki hareketin aynısı olursa gram altında şöyle beş yüze doğru birden çıkış arkadaşlar. Ardından bakın fake bir iniş, sanki ya gram altındaki bu yükseliş sahteymiş gibi gösterecekler. Tekrardan şuradan okumuzu alalım. Tekrardan şöyle aşağıya yapacaklar. Şurada hareketin aynısını ve ardından da arkadaşlar ana yükseliş artık başlamış olacak. Eğer buradaki hareket kurnazlık çalışırsa, yaptıkları kurnazlık çalışırsa bu olacak. Ama bu çalışmazsa, buradaki kurnazlığı yapmazlarsa, teknik analizi çalıştırırlarsa da dört yüz altmış beş gelecek. O yüzden gram altını yakından izlememiz lazım. Şu anda dört yüz seksen dört liradan işlem görüyor gram altın. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar değil. Bir dakika bir şey daha göstereceğim sizlere. Bakın arkadaşlar, biz öyle kişilere karşı savaş veriyoruz ki piyasada. Yani bizim gerçekten çok sabırlı olmamız lazım. Çok disiplinli gitmemiz lazım. Bakın aşağıda Euro U S D grafiğini açtım. Şimdi bunu hemen ayarlayalım. Şunu mum grafiklere çevireyim. Bakın aşağıda Euro U S D grafiği, bir günlük grafiği, yukarıda da gram altının bir günlük grafiği. Bakın arkadaşlar. Benzerliğe bakar mısınız? Tıpatıp aynı. Bakın. Biraz farklı bakış açısıyla bakmamız için arkadaşlar değişik değişik grafikleri incelememiz lazım. Bakın görüyor musunuz? Gram altında Yükseliş, aşağı kırılım. Euro U S D'de yükseliş, aşağı kırılım. Tıpatıp aynı arkadaşlar. Tıpatıp aynı. Yani demek istediğim arkadaşlar, karşımızda çok güçlü insanlar var. Piyasaya öyle bir avuçlarını almışlar ki bizleri parmaklarında oynatıyorlar. O yüzden çok disiplinli olmamız lazım. Aynı zamanda bizim arkadaşlar Euro U S D'yi takip etmemiz gerekiyor. Buradan gelecek erken bir kırılım gram altında bizim buradan yükselişi kesin geleceğini anlamamıza sebep olacak. Hangisi daha önce kırılırsa arkadaşlar bilin ki o da arkasından gelecek. Başka benim söylemem bir şey yok herhalde. Bakın tıpatıp aynısı, tıpatıp aynısı. Görüyor musunuz? Hop hop aşağıya. O yüzden Euro U S D'yi de takip edin. Bu çizgiyi çekin. Hangisi daha önce kırılırsa arkadaşlar bilin ki arkasından o da gelecek. Mesela gram altın önden mi kırıldı? Bilin ki Euro U S D de çıkacak. Euro U S D ilk mi kırıldı? Gram altında arkasından gelecek. Ona göre arkadaşlar ikisini de takibinize alın. Sıkı takibinize alın. Hangisi daha önce kırılırsa arkasından diğer üründe, diğer üründe de işlem yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol kazançlı işlemler diliyorum.